Kansı olur mu? Kansı olmaz. Nasıl de sevimi de, nasıl sevmez ciğer ciğer. Kansı olur mu? Kan karışık da, kanlar karışık da. Şimdi hep bir böyle birbirimize kanımız karışık. Kansı olur mu? Olmaz.
Ama kimi ciğer de ciğer değil babaanne. Kimi ciğer de ciğer değil.
Yok yok, şimdi çok ciğerlerde soğuklar var.
He vallahi söyleme.
Vallahi bir tek kendi kendi beğenenler var. Görmemişler. Sonradan da bir parça bir şey görmüşler. Kendi kendileri beğenirler. Kız hak sen ne der? O der benimki benim.
Ya ya. Diyor ki bu dünyanın o, o bir dünyası yok değiller. Toprağın altı yok değiller. Elə düşünürler babaanne.
O bir dünya yok değil mi?
He.
Nasıl yok? Ya yoksa bu nereye gidiyor itleşimi?
Kimse o bir tarafı düşünmüyor. Deyirlər ki benim ki ben.
He ha, yalan mı? Benimki ben. Der benden başka hiç kimse yok. Ha, hak seni ne der?
Ne güzel soba yani babaanne.
Nasıl yakıştı?
Ya.
Nasıl hoş oldu?
Ya.
<laughs> Zabalar ola yavrum. Hı?
Sesi ne kadar güzel.
He.
Demek ki her şeyin bir zamanı var değil mi babaanne?
Ne?
Her şeyin bir zamanı var.
Elbette ki kızım. on beş gün önce hiç buna yakın giderdin.
Ya.
Yok.